Ayağınıza sağlık, hepiniz hoş geldiniz. Bursa Nilüfer Futbol Kulübü olarak bugün ziyaret etmenizden dolayı son derece memnunuz. Yeni sezon 2021-2022 sezonunu yaklaşık 45 gün önce açtık. 26 futbolcumuzla şu anda antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Teknik kadromuzda Bursa'nın çok deneyimli hocalarından bir tanesi Hüseyin Ursoy var. Yardımcısı gene o da çok değerli, çok tecrübeli Memduh Oruç, kaleci antrenörümüz Gürkan Hoca ve altyapıdaki hocalarımızla beraber uyumlu bir şekilde 45 günlük kamp pozisyonunda burada antrenmanlarımızı yapıyoruz. Tesisimizde 24 kişi kalabilecek bir düzenimiz var. Oyuncularımızın yaklaşık 15 tanesi şehir dışından. Dolayısıyla onlar zaten ikamet etmek durumundalar. Ama biz antrenmanlarımızın çift olduğu durumlarda tamamen tesisimizde konaklayarak oyuncularımıza lige hazırlamaya çalışıyoruz. Bugüne kadar da yaklaşık 4 tane hazırlık maçı yaptık. Hepsinde de gayet olumlu, gayet başarılı bir görüntü çizdi oyuncularımız. Ufak tefek birkaç tane yeni pozisyonda oyuncularla gene ilgileniyoruz. Tam transferi kapatmadık. İnşallah onları da tamamladıktan sonra lige hazır bir şekilde gireceğimizi umuyorum.
Yeni sezonla ilgili federasyonun düşünceleri neler? Yani ne zaman başlayacak?
Yeni... Evet.
Geçen seneki gibi sıkıştıracaklar mı? Böyle sıkışık bir program mı uygulanacak?
Evet. Değil.
Onlarla ilgili bir toplantı oldu mu?
Toplantı olmadı ama bireysel olarak biz Ali Düşmez'le, federasyon başkanıyla birebir görüştük. 30-31 Ekim tarihinde ligimiz başlayacak. En fazla gruplar onlu gruplar olacak. Oradan birinciler playoff oynamak vasıtasıyla 3. lige 9 tane de takım çıkacak BAL Ligi'nden. Türkiye'de şu anda 260 tane BAL Ligi takımı var. Bu 260'tan 9 tanesi mutlu sona ulaşabilecek.
Üçüncü lige.
Evet.
Bu boyu kısa bir sezon oynadınız. Nasıl geçti?
Evet, çok. Baktığınız zaman lige çıkamadığımız için başarılı olamadık diye düşünüyoruz. Ama öbür taraftan baktığımız zaman kısa bir ligde ve Şubat ayında yeni toplanan bir takımla son maça kadar mücadele ettik. Son maçın son dakikasında yediğimiz bir golle de umduğumuz yere çıkamadık maalesef. Ama bunun yanında bize mutluluk veren şey 4 tane oyuncumuzu üst liglere verdik. Bir oyuncumuzu 2 üst lige verdik. Karacabeyspor'a Ata Kurtuluş diye bir kardeşimizi verdik. Oynuyor şu anda. Bir oyuncumuzu İstanbul'da Modafen'e verdik. Bir oyuncumuz Karaman Belediyesi'nde. Bir oyuncumuz da Çatalca'da. 4 tane oyuncumuzu bu kısa dönemde profesyonel liglere verdik. O da bizim için ayrı bir mutluluk oldu aslında.
Kısa, orta, uzun vade planlarınız neler başkan?
Kısa vademiz bu sezon inşallah çok genç bir takım yaptık. Genç ama tecrübeli. Oyuncularımızın 14 tanesi profesyonel liglerden geldi. Dolayısıyla tecrübeli de bir kadro. Enerjik bir kadro. Kısada düşündüğümüz zaman bu sezon hızlı bir şekilde bu ligi çıkmak. Orta vadede 3. ligde birkaç senemizi geçirdikten sonra, çünkü altyapımız şu anda bizim son derece iyi durumda. Tüm yaş gruplarında yarışmacı takımlarımız var. Dolayısıyla bu çocukları da geliştirerek her zaman dışarıdan oyuncu transferiyle değil, kendi yetiştirdiğimiz öz kaynaklarımızla devam etmeyi düşünen bir takımız. Dolayısıyla eğer bunu başarabilirsek, 3. lige çıkarsak birkaç sene orada durduktan sonra kendi öz kaynaklarımızla üst ligleri zorlamak için elimizden geleni yapacağız. Bunda da yönetici arkadaşlarımız gayet kendilerinden özveriyle bir şekilde çalışıyorlar. Genç, dinamik de bir yönetim kurulu kadromuz var. 9 arkadaşımızla bir yükün altına girdik. İnşallah sezon sonuna kadar bunun altından başarılı çıkarız. 2013 doğumlu, yani 8 yaş grubundan 19 yaş grubuna kadar tüm takımlarımız var. Bugüne kadar 2013'te kurulan bir kulübüz biz. Bugüne kadar yaklaşık 12 tane oyuncumuzu profesyonel liglere verdik. Yani en büyük oyuncu da bunların içinde 2002'li çocuklar. 2001'li bir oyuncumuzu geçen sene vermiştik. Dolayısıyla biz her sene oyuncu çıkarmakla alakalı sıkıntı yaşamıyoruz. Bir önceki sezon oynanan sezonda U15, U16 takımımız ikisi de 18 maçta 18 galibiyetle grupların birinci bitirdiler. Ama ondan sonraki dönemde maalesef hastalıktan dolayı Türkiye şampiyonları oynamadığı için çocuklar böyle bir talihsizlik yaşadı. İnşallah bu sene tekrar onlar şu anda 18 yaşa geldiler. Hiç oynamadan, 17 falan oynamadan çocuklar 18 yaş grubuna geldiler. Aynı kadroyla devam edeceğiz. Üstünde birkaç oyuncu kattık. O tarafta da genç takımımızda da çok ciddi bir şekilde iddialı bir takım yapıyoruz. İnşallah onlar da başarılı olacaklar. Dolayısıyla altyapını doldura doldura geleceğiz. Dolayısıyla bundan sonraki herhalde 2 sezon sonra bir daha dışarıdan çok fazla oyuncu almamıza gerek kalmayacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz. Bursa'dan da buradan da en son olarak Bursa'da 8 tane bölgesel lig takımımız var. Onlara da yeni sezonda başarılar diliyorum. İnşallah sakatlık, kaza bela vermeden herkesin umduğu bir yerde ligi bitirmesini temenni ediyorum. Ben teşekkür ederim.